Abla geliyor, kaç.
Koş.
Abla nerede o?
Kayboldu.
Kaybolması mümkün değil, buradaydı. Gizleniyor.
Arabanın anahtarı nerede Nisa?
Arabanın anahtarı da burada yok.
Nisa geliyor.
Abla arabada sıkışıp kalacağız, inelim.
Nisa gel.
Abla arabaya doğru geliyor.
Nisa arabaya binecek. Nisa elindeki ne?
Konfeti.
Aa Nisa, Scary Teacher'a bir oyun oynayalım. Sunroof'tan dışarı çıktı.
Öyle araba mı gider ya?
Nisa ne yapıyor bu?
Abla aklına ne geldi söylesene.
Konfetiyi üzerinde patlatacağız.
Ee? Aa!
Hadi Nisa, arabanın arkasından dolaşıyoruz.
E sonra?
Ne yapacaksın onu?
Tepkisini ölçelim.
Hadi yap, ne yapacaksın Nisa?
Tamam.
Nisa aldı. Nisa bu sesler ne?
Abla topa ne yapmış?
Hı?
Yok artık.
Resmen yemiş.
Topa bunu yapan bize neler yapar? Hadi abla başlayalım.
Tamam.
Ne oldu? Ha, topum da gidiyor.
Baba.
Buradayım buradayım, ne oldu?
Baba baba. Scary Teacher bizi kovaladı.
Ne?
Evet.
Ne?
Scary Teacher bizi kovaladı babam.
Nerede?
Evet baba.
Saklan.
Scary Teacher nerede?
Baba içeride.
Baba arabanın içinde.
Orada gördüm.
Evet
Evet baba.
Nisa senin elindeki konfeti.
baba, arabanın içinde.
Evet baba.
Baba şimdi bu arabayı kaçıracak ya. Biz de baba ya boş ver topu şimdi.
Ee, top gitti ya.
O arabayı kaçırmaya gidecek ya.
Evet.
Biz de onun önüne çıkıp konfetiyi patlatacağız.
Nerede? Bu tarafta mı?
Evet baba, şoför koltuğunda.
Evet baba. Babam.
Koltukta, şoför koltuğunda.
Evet.
Nisa konfetiye bakayım.
Bak.
Hangisi olanlar? Yıldızlı, ışık saçan,
İki metrenin
Evet, parti
alevli,
üstünde.
konfeti.
alevli, o,
Baba maviler bu.
Parti konfeti baba.
o ateşli hem de, kıvılcımlı,
Evet bayağı. Evet.
Evet.
Aa, maytaplı.
Evet.
Evet.
Hepsi vardı.
Evet.
Evet.
Vallahi hepsi bir arada.
Evet.
Süpersiniz Scary Teacher, yandın sen. Ne yapıyor bu? Arabanın tepesine çıkıyor.
Arabanın tepesine çıktı.
Bekleyin.
Arabaya götürecek baba.
Eğil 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 eğil. Eğil.
Bizi görür.
Eğilin eğilin. Scary Teacher yandın sen. Vallahi Nisa konfetiyi tut. Patlat dediğimde patlatacaksın, tamam mı? Bekle kızım. Nisa konfetiyi ayarla. Vallahi görecek. Patlatacağız, tamam mı?
Evet.
Hadi Nisa.
Arabayı kaçırmasına izin veremeyiz kızım. Arabayı çalıştırmış, lambaları yakmış.
Evet.
Arabanın içini kırmış.
Ne?
Ne?
Oo, L C D ekranı kırmış.
Baba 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 biz de baba biz de ona top fırlattık, topu bize patlak olarak gönderdi.
Nerede top?
Baba
Baba bak.
Hangi topu?
bak o.
Aa, sizin voleybol topu. Kızım ne yapmış bunu böyle?
Baba patlattı işte.
Tam canavar mıdır nedir? Aa.
Baba topu onu yapan bize neler yapar?
Vallahi ya eline geçmeyelim. Nisa konfetiyi kesinlikle patlatmamız lazım. Maytap falan var ya içinde. Hepsini bununla patlatacağız.
Baba bak.
Baba önüne geçip patlatalım mı?
Aynen doğru söylüyorsunuz. Hazır olun. Evet önüne geçiyoruz. Gel gel. Bu taraftan dolaş gel. Gel kızım gel. Buradan dolaşıyoruz. Ne yapıyor bu ya?
Değişik ya.
Gel. Nisa önüne geçelim. Evet dur kıpırdama. Nisa tut.
Kıpırdama.
Scary Teacher kıpırdama.
Kıpırdama.
İn arabadan. İn arabadan.
Baba hayır yapıyor.
İnmiyor. İniyor musun inmiyor musun?
İşte bak bunu bu tarafa çevireceksin.
Bak bu konfetinin ne olduğunu biliyor musun sen?
Bu hem maytap hem ateş hem buz hem de yakıcı şeyler var.
Evet yıldız bile var içinde.
Evet.
Vallahi paramparça olsun bak. Demedi deme. Scary Teacher iniyor musun inmiyor musun?
İn.
Kızım inmiyor. Nisa, Melisa inmiyor. Hazır olun, patlatmaya hazır olun. Bak sana son kez söylüyorum.
Tamam.
İniyor musun?
Sen patlat.
İnmiyor musun? Ne?
Hayır Nisa sen patlat.
Sen patlat.
Sen.
Ne oldu? Karar veremediniz mi?
Sen patlat.
Ya baba Nisa patlatsın.
Hayır sen patlat.
Yok Nisa sen patlat.
Abla o zaman kulağımı kapat.
Tamam ben kapatırım.
Ne oldu kulaktan? Aa ses mi geliyor diye.
Evet baba.
Ha anladım.
Evet abla şu abla şöyle. Öyle değil.
Nasıl?
Öyle değil diyor.
Böyle.
Tamam.
Evet.
Böyle iyi mi?
Evet.
Tamam. Ha şeyler gibi poligonlardaki hani böyle ateş ediyorlar ya. Kulaklık takıp böyle daha rahat, daha böyle konsantre olmak istiyorlar.
Evet iyi.
Nisa konsantre olmak istiyor. Onun için kulağını kapattırdı. Şimdi iniyor musun inmiyor musun?
İn.
Scary Teacher iniyor musun inmiyor musun? O inmeyeceğim diyor. Nisa hazır ol. Patlat dedim de. Bir, iki, üç patlat. Hadi. Hadi Nisa.
Yukarı at Nisa. Nisa yukarı. Nisa bana ver.
Olmadı. Melisa patlat.
Patlatıyorum.
Patlat Melisa.
Patlat.
Tamam.
Oh. O ne yapıyor?
Baba kaçıyor.
Allah ne oldu buna? Korktu mu?
Baba bilmiyorum.
Baba bilmiyorum.
Korktu gibi.
Evet baba korktu.
Kıpırdamayın durun, bir şey yapacak. Ne yapacak bu?
Baba ne yapacak?
Bilmiyorum ki. Bir şeyler yapıyor. Hazırlık yapıyor. Hah. Konfetiyi tut ona. Ne yapıyor bu? Ne yaptı?
Baba kaçıyor.
Aa.
Kaçtı.
Kaçtı.
Kovalayalım.
Kovalayalım.
Koşun, kovalayın.
Bu sefer biz onu kovalayacağız.
Gelmesin bu tarafa. Gelme bir daha bu tarafa. Aa.
Gelme.
Baba kaçıyor.
Aa, kaçıyor. Aa, nasıl kaçtı?
Kurtulduk babam. Sen
Kilitleyelim.
Baba hadi gidelim.
Koş koş. Bin bin arabaya bin.
Baba.
Arabaya bin Nisa. Şoför koltuğunda ben varım. Nisa bin. Melisa bindin mi?
Bindim.
Harikasınız. Arabanın her yeri konfeti oldu.
Babam bu ne?
Nerede? Yok gitti ha, o değil ki.
Babam bu ne?
O değil o.
Babam.
Kedi değil mi?
Babam.
Ne oldu? O geliyor. Aa gelmiş.
Baba geliyor.
Babam.
Gaza basamam, burada yol kötü.
Ya baba.
Aa benim top da orada.
Kamera kapandı baba.
Kızım benim top da orada.
Baba kameraya bir şey yaptı.
Yok. Aa, topu almam lazım. Nisa topu alabilir misin?
Baba hayır.
Topu alamaz mısın?
Çok yaklaştı.
Vallahi geldi. O orada baksana. Ne yapıyor bu?
Baba.
Baba.
Nisa ne yapıyor? Arabaya bir şey yapıyor.
Baba bir şeyler yapıyor.
Baba.
Kızım topu almam lazım. Arabanın önünde. Nisa koş.
Baba.
Nisa koş, topu al gel. Hadi kızım Nisa koş.
Neyse hadi yaparsın.
Bu kameranın orada bir şey yapıyor.
Baba kamerayı te- tekliyor.
Allah söküyor mu anlamadım. Bagajı mı açıyor? Nisa getir kızım. Aferin Nisa süpersin.
Bravo Nisa.
Vallahi Nisa mesaj topu al.
Ay, Nisa ver. Tamam kalsın orada.
Top oraya düştü.
Ay.
Ne yapıyor bu?
Baba biraz.
Aa şuna bak. Ne yapıyor?
Baba ne yapıyor böyle?
Ne bileyim ben. Bu bir şey yapıyor ya. Akıl. Bunun aklı mı yok anlamadım Melisa, ne yapıyor bu?
Baba ben de anlamadım. Büyü falan mı yapıyor?
Baba ben de.
Baba tırnaklara bak, kırmızı kırmızı.
Aa. Aa tırnaklarını gösteriyor.
Babam.
Kaçıp gideyim mi?
Babam git. Baba boş ver, bas gaza gidelim.
Gidiyorum. O kaldı. Kalsın. Topu aldık zaten. Önümüzde boş. Aa kaldı orada.
Evet.
Topu da aldık.
Baba.
Önümüz boş. Gaza basabiliyorum. Aa kaldı.
Baba bizim arkamızdan geliyor.
Yetişemez.
Bas gaza.
Bas gaza baba.
Kurtulduk.
Yeah.
Nisa koş peşimizde. Kapanıyor. Nisa bin. Nisa kapanıyor. Nisa kapanıyor. Ama yetişeceğiz.
Baba.
Nisa basacağım gaza.
Yeter mi?
Yetişiriz.
Evet.
Yetişiriz. Hadi bakalım.
Bas gaza. Baba peşimizde.
Aa, Nisa kapandı.
Ya. Dur baba beni bekle.
Ne oldu? Nisa nereye gidiyorsun? Nisa nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor bu? Ne yaptın?
Baba peşimizde.
Geliyor mu?
Baba kapı açılıyor.
Aa Nisa açtın. Nisa açtın.
Evet.
Bravo. Çıkıyoruz.
Baba bas gaza peşimizde.
Geliyor mu?
Evet.
Açılmadı.
Aç.
Oh tamam açıldı.
Git. Tamam.
Nisa çıktık.
Baba hala geliyor, bas gaza.
Geliyor mu?
Evet. Baba hızlı gitsene.
Dur kız, oradan çıkamadım daha. Ha Nisa çıktım.
Baba bas gaza. Baba şu A V M'ye gir.
Hangisine?
Şu.
Sıkı tutun Nisa.
Tamam.
Kemeri tak. Nisa kemerini tak.
Baba hala peşimizde.
Geliyorum Nisa.
Evet. Baba nasıl koşuyordu öyle ya?
Nisa nasıl peşimizden koştu?
Evet baba daha geliyor, koş hızlı.
Son anda. Son anda altından geçecektim ama kapı birden kapandı Nisa.
Evet ya.
Nisa sen orada düğmenin olduğunu nereden biliyordun? Ben bilmiyordum.
Baba annem gösterdi.
Annen gösterdi onu.
Evet.
Nisa A V M'ye giriyorum, buradaki A V M'ye.
Tamam gir baba. Baba hala koşuyor.
Peşimizde mi Nisa?
Evet.
Nisa atlatamadık. Ne oldu Nisa?
Baba.
Ne oldu Nisa?
Baba bagaj açık diyor.
Nisa bagaj mı açık? Gelmiyordur. Nisa bıraktı mı acaba? Ne oldu?
Baba.
Aa, açma.
Hamut abi arıyor.
Nisa açtın mı? Açma.
Yok baba daha açmadım.
Sakın açma. Hala arıyor ya.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Nisa az kaldı. Şuradan dönünce A V M'ye gireceğiz.
Evet.
Orada bizi bulamaz.
Giriyoruz bakalım.
Kapı. Evet girdik. Hadi bakalım gelsin de bizi burada bulsun.
Baba hala arıyor ya. Baba bizi burada bulamaz değil mi?
Nasıl bulacak Nisa? Burası kocaman bir A V M.
Evet.
Şimdi gireriz, mağazaları gezeriz. Alışveriş yaparız. Burada bir sürü mağaza var. Burada nerede bulacak bizi Nisa?
Evet.
İşte oley, kurtulduk Nisa. A V M'nin içine girdik.
Evet.
Artık bizi burada zor bulur. Nisa burası iyi mi?
Evet iyi.
Burası iyi, park yeri için çok güzel bir yer Nisa burası.
Evet.
Hem kalabalık. Nisa telefonu çalıyor.
Aa, evet.
Nisa bu hala arıyor. E, kapat şunu Nisa.
Tamam.
Kapanmıyor mu?
Yok baba kapanmıyor ya.
Nisa nasıl kapanmıyor? Dondurdu telefonu.
Baba tuş.
Çalıştırdı mı? Şarj var mıymış Nisa? Nisa ses duydum ama. Ses duydum. Buradan duydum. Yanlış duydum herhalde ya. Nisa hadi mağazaya girelim, yürü.
Ben şuraya girelim.
Nisa geliyor mudur peşimizden? Burada bulamaz Nisa, gel kitapların arasına doğru. Şuraya biraz oturalım Nisa, yoruldum.
Baba ama gelebilir.
Gelebilir mi? Yok be. Nisa gel gel. Nisa gel. Nisa bizi burada bulamaz herhalde. Biraz kalabalık burası Nisa. Nisa yalnız yerlerde gezmeyelim. Kalabalıklarda duralım, tamam mı? Şu anda da yok gibi. Nisa yanımdan ayrılıyorsun ama. Nisa gel o zaman şuraya bakalım, gel gel. Nisa. Nisa. Nisa bu nasıl? Nisa bu nasıl? Nisa sen git. Nisa arkamızda. Burada da buldu bizi.
Evet.
Arkana bakma. Bir şey diyeceğim. Biz arabayı nereye koyduk Nisa?
Baba elli dört Y'ye koydum.
Emin misin?
Evet eminim.
Ben yerini bilmiyorum. Sen biliyor musun?
elli altı Y'ydi.
elli altı Y mi?
Evet.
İnşallah doğrudur. Mavi miydi yeşil miydi Nisa? Burası yeşil.
Aa, maviydi.
Maviydi değil mi?
Baba.
Ne oldu? Yukarıdan geldi ses. Ne oldu?
Geliyor. Geliyor Nisa. Oradan mı çıkacağız? Nisa nereden çıkacağız? Bizi takip etmiş. Nisa bizi takip etmiş. Nerede Nisa? Emin misin?
Neden?
Nerede ya? Hani Nisa yok orada. Nisa hayal mi görüyorsun? Biz buraya bırakmadık. Biz turuncuya bıraktık sanki. Ta nereye gitmiş? Buldun mu? Buldun mu dedi. Nisa peşimizde. Peşimizde geliyor. Geldim. Buldun mu? Peşimizde geliyor bu. Hemen arabaya girmemiz lazım. Geldim.
Çabuk saklan.
Bin. Ne oldu?
Saklan. Baba geç kaldık.
Geldi mi?
Baba orada.
Nerede?
Bak. Baba içeriden beri takip etmiş bizi.
Nisa nasıl takip etmiş buraya kadar? Baba şu duvarın arkasında, elli altının arkasında.
Baba elli altı yerin arkasında.
Nisa orada gördüm.
Evet.
Nisa oradan arabaya bin. Açtım ben. Açtım ben. Oradan arabaya bin. Bin Nisa, ben açtım kapıyı. Bindin mi?
Belli.
Nisa. Hiç bakma. Hiç bakma Nisa. Gaza basıp gidiyoruz.
Baba orada.
Nerede?
Orada. Evet.
Nisa buralarda yok.
Evet. Baba bıraktı mı acaba peşimizi?
Ne bileyim ben.
Baba bıraktı mı acaba bizi?
Takip etmeyi bıraktı bu.
Evet.
Görünürde yok baksana. Bomboş. Evet. Ne oldu Hamut Habibi, yoruldun mu? Nisa bu yoruldu. Kesin yoruldu Nisa. Takip etmeyi de bıraktı.
Evet baba. Baba bence kurtulduk. Ama baba orada bir şey gördüm.
Nerede?
Orada. Bak.
Öbür kapıya gideceğim.
Evet.
Öbür kapıdan çıkacağım Nisa.
Baba burası iyi, buradan git.
Tamam. Evet. Nisa burası boş gibi ama.
Evet.
Evet çıkıyoruz.
Baba orada.
Aa Nisa!
Orada.
Nisa nerede çıktı bu?
Baba bilmiyorum.
Boş mu Nisa o taraf?
Evet.
Dönüyorum bak.
Dön babam dön.
Döndüm gitti. Aa Nisa.
Baba niye bizim peşimizde ki?
Bilmiyorum ki Nisa, bu kapı kapalı.
Baba.
Nisa kapalı kapıya geldik ya. Bu niye kapalı? Aa Nisa. Aa açıldı.
Ah, açıldı.
Açıldı. Nisa ne şanslıyız biz.
Yeah.
Tam kapalı dedik.
Baba Hamut Habibi gelemeyecek.
Ama Nisa o yaya yürüyerek koşarak falan geliyor.
Aa doğru.
Arabası var mı onun?
Yok baba.
Arabası yoktur ki. Eve giriyoruz.
Evet.
Nisa, e kapı kapalı.
Ee, açıldı.
Baba.
Geldi mi?
Evet.
Nisa.
Baba hadi.
Hadi açıl. Sığmaz mı?
Baba bekle.
Ama geldi. Geç kaldık.
Hayır.
O Nisa burada.
Hayır bekle.
Ya çıksana çabuk ya. Çabuk çık. Ha Nisa geçiyorum artık.
Geç.
Değerse değsin. Nisa kapat. Hemen kapat.
Kapanıyor baba.
Nisa şu tarafa geç. Geç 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 geç. Ha Nisa ne yaptın? Hoverboard. Kapanıyor Nisa.
Yetişemez. Baba kaç bence.
Bence giremez artık. Aynen o tarafa çıkalım gel. Nisa yürü. Koş Nisa. Geç. Bir Nisa. Gitti gitti.
Baba.
Kapan çabuk kapan. Çabuk kapan Nisa bas.
Baba.
Oha kapandı.